Bakalım ne olacak. Onu da yaptık. Kokoreç bile yaptık deniz üstünde. Onu şeyde ya. Rons şey set var ya. Onun upgrade'ini de açarız. Dursun diğer staff. Sözü söylemeden. Bu geçsin, geçerse onu yarına getiririz. Aynen. İkisi geçerse yoktan kalan rap patlardı diye demiş. Ben Zero'da upgrade'e gelmiştim. Hüseyin hoş geldin. Zero'da dün gece katlama yaptık. 2 gün önce yine Zero'da katlama yaptık. Arada geliyoruz oraya. Staff Rep 5. Bronze Glove'da Rep 3. Rep basmak çok heyecan veriyor bana. Bismillahirrahmanirrahim. Önce Glove'u koyalım ki insan. 4, Rep 4 de en sıkıntılısı. Appo Karibler hoş geldin. Tek bir tanesini deneyeceğiz. Hadi bakalım. Yürü lan. Verdi. Alt açıkmış. Şimdi bakalım aynısı olacak mı? Yok, olmadı. Bir daha buraya koyalım. Yaramı sarmadı. Tamam. Uğurlu ingot geldi. Yes be. <laughs> Bir bakana, bir gülene. Ingot bu serverda bir şey yarıyor mu? Şans getiriyor. <laughs> Ben dedim size. Kağıtla 5 olacak. Allah Allah, tarih tekerrür etti. <laughs> Yes mi? <laughs> Hocam yes, ne yapalım? Bunu da götürelim rapten bari. Peki onu da yürütmek. Bu 8 olacak zaten. Bunu deneyeceğim. Bunu koyacağız hocam.
O yanarsa bu 5 olsun. Staff'ın en azından var. Ki 6 verir ya. Yüzde. Hadi bakalım kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Tokyo'nun şansına. Hadi kızım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Oh canım benim canım. Aferin. Tamam. İkisine de birer rap atacağız. Bunu atayım ya. Nasıl olsa geçecek inşallah. Hadi kızım sen basacaksın tamam mı Tokyo? Ha Çetin dediğini mi yapalım? Aferin. Hadi bakayım. Geçti mi? Hadi kızım be. Aferin be kızıma. Annesi yesin bunu yesin. Yesin. Oh. Oh canım benim. Canım benim. Annesinin kuzusu. Evet hayırlı olsun. Alala. Daha Rons upgrade'imiz olacak. İkinci parçamızı da bastık. İkinci parçayı da rap'ten bastık efendim. Bakalım. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Üç parça daha lazım. İster misin çocuk adam? Bir rap 5 MD daha gelsin. Öyle alıştım ki beni kırmana. Tövbe tövbe aramam. Bu demin geçendi. Şunu koyalım. Hadi bakalım. Hadi güzelim. Geldi mi sizce? Ne oldu? Hadi bakalım. Tahminleri alalım. Var mı A3'te olan? Bence geçti diyor. Yandı mı Sefo? Geçmiş lan. Yes. Geçmiş. Sus sus yazıyor altta bak. He? Teşekkür ederim. Geçti geçti. Yandı gördüm diyor. Üflemeyin hocam. Geçmiş.
5 yaptım. Bu 6 oldu. Bunu da 7 yaptık. Yapıyoruz ortaya karışık bir şeyler. Karidisi %60. 50 dediler. Bize öyle dendi. Üst üste çok hep sıkıntı aynı iteme. O yüzden farklı itemlere basıyoruz. Ben dün gece 9 HEPA X 1 10 Impact yaptım. Ona geçmiyor. Oha. Artı 10'a mı bastın? 9'u neyle yetmiyordu Enko? <laughs> Demezler mi? Derler. Onlar demeden ben diyeyim. Ha, Rebirth'te. Sorry. Hadi güzelim. Sizce ne oldu? Geçti mi? Barça 3-0. Geçerse bir tane Oasis 7 borcun olsun. GG mi? Harbi mi ya? Yandı mı? Evet, bu defa yanmış. Tamam. Evet, artı 7, pardon rap 7. Hayırlı olsun hocam. İkisi beraber yürümedi. Yok ya. Şöyle yapacağım. Ver ulan. Ver biraz item toplayalım. Eşek sıpası. Demiş. O zaman 3 3 7 mi? Burayı da hiç sevmiyorum ki. Hadi gerçekleş. Bunu kim söyledi? Kutusunu yaktı. Ben kendi bildiğim yerlere koyayım. Johnston. Gecemdesin. Bir buz. Ver ulan. Bir bağırayım şöyle. Aferin. Aferin. Yes.